Efendim bundan iki ay oldu mu Zeyno?
Oldu.
İki ay oldu değil mi? Bundan tam iki ay kadar önce diyelim kurmuş olduğumuz biranın geldik artık tadım mevzusuna. Şu an bizi ilk kez izliyorsanız Angry Kitchen'dasınız. Bundan önce çektiğimiz videolarda geriye doğru giderseniz iki videoda, birinci videoda biranın, bira kitinin nasıl kurulduğunu aslında detaylı bir şekilde anlatmaya gayret ettik. Hemen bir sonraki videoda da şişeleme işlemini ve şişe temizliklerinden bahsettiğimiz bir videomuz vardı. Geçmiş videolarımızdan onlara ulaşabilirsiniz. E, tabii bu arada bu videoyu da beğenerek sonraki yeni videolarımızda karşınıza çıkma olasılığımızı da arttırmış olursunuz. Şurada hemen aşağıda böyle bir simge göreceksiniz. Şu değil ama yanlış yapmayın, yanlış yere basmayın. Şu videoyu şu simgeye basarsanız videomuzu beğenmiş olursunuz ve teşekkür ederiz. Yanı sıra kanalımızı takip ederek bize destek olma imkanınız, yani abone olarak destek olma imkanınız söz konusu. Şimdi çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi, birçok kişinin de merak ettiğine eminim, evde bira yapmamış olan, yapmayı düşünenlerin merak ettiği konuların başında geliyor. Tadım videosu ve nasıl göründüğüyle alakalı aslında bir video çekmek istedik ki o tecrübeler, yani o yapılanlar nereye geldi, son noktada neye ulaştı, ona bir bakalım, değil mi Zeynep?
Yes.
Evet, pekala. O zaman yaklaş istersen azıcık.
Zıl zılgıt.
Zılgıt vereceğiz, merak etme. Sesi duymak istiyor musun?
Evet. Wow.
Evet, çok güzel bir gazlanma gerçekleşti diyebilirim aslında. Biramızın son hali bu. Çok hafif tortular var dibinde, mayanın çökmesi. Evde yapılan biralarda doğal sonuçlardan bir tanesi diyebilirim. Şimdi doldurma işlemine geçiyorum. Görüyor musun net planda?
Evet.
Evet, biranın geldiği son nokta bu. Gerçekten yani beklediğimizden iyi bir sonuç oldu diyebilirim. Ya beklediğimizden iyi ne bekliyorduk onu da bilmiyorum. <laughs> Yani ilk kez yaptığımız için açıkçası ya bir, bir bira gibi olmasını bekliyorduk diyebilirim ki bence beklentilerimizi tam anlamıyla karşılayan bir sonuç oldu diyebilirim. Gazlanması çok güzel, asit oranı çok güzel, lezzeti çok güzel ki bu lager tarzı bir biraydı.
Hı hı.
O videolarda belirtmiştim ama tekrar söyleyelim. Çok farklı stillerde bira yapmanız mümkün. Her stilde bir bira kiti var hemen hemen diyebilirim. İşte Amerikan birası da yapabilirsiniz, İngiliz birası da yapabilirsiniz, bir I P A da yapabilirsiniz. Çok farklı aromalara sahip biraları evinizde yapmanız mümkün. Zor mu? Hayır, zor değil ama çok kolay olduğunu da söyleyemem. Hayli vakit isteyen bir iş. O yüzden yapacak olanlara evet bir hevesle alıp ya evet yapalım, evde biramızı yapalım, şu fiyata gelsin diye düşünüyorsanız açıkçası kendinizi o zorluklara hazır bir şekilde malzemelerinizi alın derim.
Hı hı.
Çünkü kolay olacağını düşünerek alıp ya bu çok zormuş, bundan uğraşamam düşüncesine de kapılabilirsiniz. Böyle bir yanılgıya da düşmenizi açıkçası istemeyiz.
Tabii geldiğimiz noktada bugün itibariyle Ocak ayının kaçındayız şu anda?
Altı.
altı Ocak tarihindeyiz. bir Ocak itibariyle yeni zamlar geldi. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Biranın tanesi şu anda kırk liradan başlıyor diyebilirim. Tabii daha yukarıya doğru gidiyor, elli liralar, altmış lira. İthal biralar tabii elli beş altmış liralardan. Yani gerçekten hani insan duruyor, şuna bakıyor ve şey diyor. Ya ne olacak bu memleketin hali? Yani <laughs> hani bunu içmeden daha o moda girebiliyorsunuz artık. Herhalde bize yaptıkları en büyük iyilik bu. Kafa yapıyorlar hemen. Yani daha bir şey içmeden kafayı çok rahat <laughs> bulabiliyorsunuz artık son noktada, geldiğimiz noktada.
Evet.
Neyse, böyle hani aşırı bir içici de değiliz. Ya Zeyno hiç içmiyor diyebilirim neredeyse. Ben de ayda yılda bir tane içiyorum. Ha, bunu yaptığımda ne oluyor? Elimin altında her zaman bir bira oluyor. Canım ne zaman isterse açıp bir tane içebiliyorum.
Bir de ne kadar beklerse o kadar iyi oluyor arkadaşlar.
Bir de evet, onu göz ardı etmeyin.
Biz şöyle bir hataya düştük. İlk birayı açtık. Dedik ki aman yarabbim olmamış bu. Eyvahlar olsun falan dedik hatırlıyorsan.
Evet.
Ee, ama bir hafta sonra ikinci birayı tekrardan açtığımızda gerçekten bir bira kıvamı, bira tadı olmuştu. Zaten bütün söylenenler de bu yönde. Ne kadar beklerse o kadar lezzeti iyi oluyor arkadaşlar.
Kesinlikle. Belki erken açtığımız için olabilir.
Evet. Evet, evet.
Çünkü normalde belli bir olgunluğa ulaşması gerekiyor şişenin içerisinde.
Evet.
Bu arada bunu şunu da söyleyelim. Bunların bir raf ömrü var. Yani açıkçası bunu yaptınız, yıllarca saklayamazsınız.
Hı hı.
altı ay ila on iki ay içerisinde tüketmenizi tavsiye ediyorlar. Ama buradaki en önemli unsur bir aydan sonra her ay olgunlaşarak ve lezzetlenerek devam ettiğini iletiyor herkes.
Evet. Evet.
Biz de test edeceğiz, göreceğiz bakalım. İlk açtığımız bira on, on birinci gündü yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Açıkçası kötü bir tadı vardı. Kötüden ziyade böyle ekşimsi bir tadı vardı diyebilirim. Ama sonra yirmi günden itibaren açtığımız biralarda böyle bir sorunla karşılaşmadık.
Çok iyiydi, evet.
Neye benziyor tadı onu söyleyeyim. Mesela Efes Pilsen'in artı birine benziyor diyebilirim. Ona benzer bir lezzet. Köpük oranı gayet iyi. Yani çok güzel köpürüyor ve yanı sıra asit oranı da gerçekten çok iyi. Çünkü özellikle evde yapılan biralarda en çok merak edilen konulardan bir tanesi işte asidi var mı?
Hı hı.
Köpüğü nasıl falan gibi durumlar oluyor. Asidi gerçekten çok iyi. Yani dışarıdan aldığınız biradan hiçbir farkı yok. Ve bunu sadece mayanın şekeri yemesiyle, e, meydana geliyor olması da gerçekten çok ilginç bir durum bence. Şimdi müsaadenizle hemen bir tadına bakacağım. Çok güzel.
Wow.
Gerçekten çok lezzetli. Ve bunu, e, yani en önemli tarafı ya da en güzel tarafı diyelim, ya kendimiz yapıyoruz. Yani dediğim gibi zaten kırk yılda bir içiyoruz.
Evet.
Keyifle kendi yaptığımız birayı içiyor olmamız, eşimize dostumuza ikram edebilecek olmamız da tabii ki cabası. Kendimiz yapıyoruz. Yani bunun gururunu yaşıyoruz.
Keşke bunu içinde bulunduğumuz ekonomik zorluklardan dolayı değil de sadece keyiften dolayı yapsaydık. Yani gönül isterdi ki, tabii ki hem canımız istiyor ama diğer taraftan bugün bir bira, bir tane cips alalım ya işte oturalım bir akşam içelim deseniz kişi başı bir bira ve cips için yetmiş seksen liraları vermek zorundasınız.
Evet.
Ne diyelim artık o taraflara çok gitmeden o zaman kapatıyor olalım. Biramız hazır. Herkese afiyet olsun. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyelim. Görüşmek üzere.
Afiyet olsun.